Operasyon tehlikede artık. Necati Türel, Mehmet İnce'nin yaşadığını biliyor. Bu bilgiye nereden, kimden ulaştı burası çok mühim. Necati'nin arkasındaki o büyük güce ulaşmak daha da bir önem kazandı. Bunlar Mehmet İnce'den ne istiyor? Bunu da öğrenmek lazım. Ama bu yolla olmaz artık. Bugün Hilal güya görev uğruna Nevzat'la Mahur'un hayatını hiçe sayarak Necati'yi vurdu. Bu işte bir iş var. Bu işte bir iş var. Bir Mahur uyanmasaydı. Bu yollardan çok kez geçtim. Ardıma bile bakmadan, şuram sızlamadan. Ama bu seferki başka. Kalsam yakıyorum, gitsem yanıyorum. Bulacağım bir hal çaresini. Söndüreceğim bu ateşi. Başka yolu yok Maraşlı? Başka yolu yok.
Mahur? Ne oldu?
İlhan abimle babam hapisten kaçmışlar abi.
<laughs> Babamla İlhan hapisten kaçarken düşünebiliyor musun? Bir hayal et lütfen.
Ya abi ne diyorsun? Ne diyorsun? Firuzan aradı şimdi. Gerçekten hapisten kaçmışlar. Polis her yerde onları arıyormuş. Üstelik İlhan abim de yaralıymış.
Ne? Nasıl yaralıymış ya?
Bilmiyorum, hapiste yaralamışlar. Sonra da hastaneye götürmüşler. Onlar da hastaneden kaçmış.
Tamam tamam, sakin ol. Ne zaman kaçmışlar?
Dün. Abi ne olacak şimdi? Ne olacak? Nasıl çıkacağız bu işten?
O kadar suçun üstüne. Yakalanırlarsa kesin müebbet yerler. Bir dakika, bir dakika. Sonuçta hala yakalanamamışlar. Demek ki sağlam bir yerde saklanıyorlar. Bak sakin olacağız, bekleyeceğiz. İlla ki bir haber gelecektir.
Yani iyi de neden nasıl böyle bir şey yaparlar ki?
Dedin ya işte içeride yaralamışlar diye. Demek ki geri dönseler öldüreceklerdi. O yüzden kaçtılar herhalde.
Ya iyi de nereye kaçacaklar abi? Nereye gidecekler ki? Nereye gidebilirler?
İnşallah çoktan yurt dışına kaçmışlardır. Baya baya hapishaneden kaçmışlar yani. <laughs> Özür dilerim bir tane. Gerçekten sinirim bozuldu. Mahur
Maraşlı da gitti.
nereye gitti?
Bilmiyorum. Git dedim gitti.
Sen git dedin. Maraşlı'ya.
Bir şeyler saklıyor benden. Hissediyorum, başından beri hissediyorum. Sen de öyle deyince ben de dayanamadım işte, ya anlat ya da git dedim.
O da gitti.
Aynen öyle.